Herkese günaydın. Ayşe'nin evinden merhaba. Biz sabah uyanamadık. Normalde 6-7 gibi yola çıkmak istiyorduk. Şu an saat 10. Biz yine geç kaldık. Günaydın.
Güvenli olur araba en azından.
Günü.
Ne haber?
İyi. Uykusuzuz.
Uykusuz musun hala?
Evet.
Ben bayağı uykumu aldım ya.
Sen o saate baktın mı hiç?
Biz bayağı
Saat 10.
Evet.
Biz 6'da uyandık.
Neden 6'da uyandın?
uyanmasaydın 6'da uyandığında 9.30'da mı geldin buraya?
7'de mesaj ne?
7'de geldin mi kardeşim?
Mesaja baktım, cevap vermiyorsunuz ama ben hiçbir şey yazmadım.
9.30'da buraya geldin.
Ben siz cevap yazmadınız diye geldim abi. Geç geldim.
Biz ne cevabı <laughs> yazacağız? Biz 7'de gel demişiz.
Uyuyordunuz çünkü.
Biz 7'de gel demişiz sana.
Sana size saat 8'de aramışım.
He.
Kızı aradım 8, hatta ne 8, 9'da aramışım.
Ya uzatma uzatma.
Diyor ki yeni uyandık.
Bu sefer sen gelmedin abi. 7'de burada olman lazım.
Yok ben gelmedim abi. <laughs> Ben zaten dün kendimi ayarlamışım.
Furkan, ceketin çok güzelmiş.
Teşekkür ederim canım.
Dün yatıyorum ya. Alarma baktım. <laughs> Bunlar hayatta uyanmazlar. Bir şey aldık, yeriz.
Hep böyle yapıyorsunuz biliyor musunuz?
Kendime kruvasan aldım.
Bana?
Yok sana almadım.
Arkadaşlık böyle bir şey. Görün.
Böyle abi. Böyle bundan sonra sana böyle.
Öğrenin.
Sana su da aldım ama arkada kafamı dökeceğim. Kafamı dökeceğim. <laughs> Sana vermeyeceğim.
Köpek. Günaydın.
Günah.
Ne haber?
İyi.
Nasıl uyudun? Rahat mıydın?
Uyudum mu uyandım mı uyanmadım mı bilmiyorum.
Uykunu aldın mı? Kaç saat uyudun? Buse ile Yasin'in arkadaşı Veli'nin arabasını burada bırakacağız. Ama otobüs durağını uzakmış. Veli yarın sabah otobüste dönüyor.
Bunlar öne al.
Onları
Arkaya alalım istiyorsanız.
ver ver öne ver. Yeriz onları yolda.
Tamam. Yer kalmadı.
Sağ olsun Serhat bize bir sürü şey hazırlamış. Ayşe de programa gitti bu arada. O da gitmeden önce bir sürü bir şeyler hazırlamış.
Kurt olan.
Hadi iyi yolculuklar. Saat 10'u 4 geçiyor. Bakalım kaçta Paris'te olacağız. Bu arada biz Paris'e gidiyoruz.
Paris'in neresine gidiyoruz aşkım?
Abi ne sıkıştım ya.
Ya gel ben geçeyim. Bence burada yok biliyor musun?
Aşkım bir dakika, bir açın bir kapıyı. Bir açın ben bir ineyim ya.
<laughs> Gel ben geçeyim.
Sen <laughs> hazır oldu takılıyor sanki biraz.
Bir açın ben bineyim ya. Günaydın.
Günaydın.
30.
You know.
Biz nereye gidiyoruz?
Paris'e doğru gidiyoruz. Saat 7'de çıkacaktık yola. Hatta daha da erken. Belki inşallah öyle olsa güzel olurdu. İnşallah diyorum, geçmiş gitmiş şey. 10'da çıktık.
Ya sen niye böyle bozuyorsun benim koltuğumu ya?
Her zamanki gibi. Şimdi 4,5 saat yolumuz gözüküyor. 14.53'te Paris'te olacağız. Yedik günü. Şu çocuklar yüzünden geç geldiler.
Buycu. <laughs> Ve masumca duruyorlar. <laughs>
Bize mi diyor?
Evet. <laughs>
Ya ne kadar yalancısınız ya.
Oğlum ben sana 7'de gel dedim mi?
La 7'de
Dedim. Sen 9.30'da geldin mi?
Bak, onların kavgası hiç bitmez.
Geldin.
abi 7 değil bir kere 7 çıksak.
Ben şimdi çay demleyeceğim.
Bence de ya.
Bak erken geleceğim diye duş almadım.
Termosumuza bak.
Bak deli etmeyin tamam mı?
<laughs> Bakın termosumuza. Sizi çaya doyuracağım, merak etmeyin.
Onu nereden çözdünüz lan?
<laughs> Ha, var mı?
Evet bendeyiz.
Sen
Bendeyiz.
Acaba
Bendeyiz.
Sen değil.
hangi oranda atıyor?
Ben de değiliz abi. Ben huysuzum.
Bir ara sor istersen Ayşe'ye.
Ben de şu an çay içmem lazım. Bir dakika, ben bunu çeviremiyorum.
Kendisi belki.
Aa! <laughs> Teknoloji özürlü ben. Nasıl çeviriyorduk bunu? Böyle mi çeviriyorduk?
Aşkım kamera işareti var. Ha?
Aklımda sigara alır gibi Dur.
Oo, çok iyi ya. Hatice. Şimdi buradaki tuvaletleri.
Taharet musluğu yok. Taharet şey ne demek?
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Buradaki tuvaletleri biliyorsun.
Evet.
Şöyle hani böyle kaygan, değişik kayganlıkta.
Nasıl kaygan?
Kaygan. Evet.
Şey, ha.
Lönk diye düşmüyor ya aşkım.
<laughs> Tam olarak öyle.
Neden sence?
Ben hastalıklar için ne
Bilmem.
Furkan sence?
alaka ya?
Düştüğü zaman sıçramasın geri diye.
Sen. Aa işte olmaz.
Hayır.
Hayır canım.
En doğru şeyi ben söyledim.
Şimdi hayır.
Hayır ben
Hayır hayır. Bak şimdi
Neymiş?
söylemedim ya.
bunlar sanatı seviyorlar.
Evet.
2 tane, 3 tane atıyorum.
Yani ne alakası var? Onun da sanat olmaz.
Tabii canım. Rönesans vesaire.
Ataşım.
Adamlar çizimleri neyle yapıyorlar?
Dur şöyle çevireyim.
Mantıklı geldi bana.
Oradan avuç avuç alıyorlar.
Bir tane de bunu atıyorum.
<laughs> Doğrusu ne?
Ne bileyim doğru.
Olayı
Olayı idrara falan bakalım, inceleyelim. Hasta mıyız değil miyiz? Rengini mengini. Öyleymiş.
Allah Allah.
Kibar diyor. İdrar değil bok.
sıçmak.
Bir araba kiraladık burada. Hyundai Tucson. Muhtemelen 2024 veya 25 model. Şöyle bir ekranımız var. Şerit takip sistemi var. Direksiyonu çok az tutmamı istiyor.
Ben alışığım. Ben
Hayır.
Ama tutmasam bile bir süre
Ben hiç alışık değilim ama.
Ben nefret ederim.
gidiyor.
Değil mi? Ben de nefret ederim.
Birazdan tutmamı isteyecek. Plug-in hibrit bir araç.
Yani ortada gitmeyi
Şu an motor çalışmıyor. Elektrikle gidiyoruz.
Bana rahat geliyor.
Şarjımız çok az. Şarj etmedik özellikle. Kendi kendine giderken
menü falan açık ya.
Ya evet, ben normalde
Eğer ferahlıyorum.
rejeneratiften falan şarj ediyor ama
Ha.
Ben gelirken de portakal
direksiyonu
Görüşmen çok iyi.
fark
tutmamı istedi.
Evet.
ettiniz mi? Ben şey
Ferah.
Ama direksiyona da sadece dokunuyorum yani.
O ya.
Araba kendi kendine gidiyor.
Senle aynı oluyor. Sende de bir aylık aylık.
Evet. Evet baby. Aynen öyle.
Furkan ilk defa şehirler arası ama ülkeler arası araba sürecek.
Heyecan var mı?
Yo, 90 sabitledim, gidiyoruz.
Şu an zaten Belçika'ya girdiğimizde göre
Belçika'da sınır direkt 90'a düştü sınırı. 100'den.
Belçika'da sürmedim çok da.
Hollanda'da 100'dü. Ya şu yolun 90 olmazsa saçma abi ya.
90 olmasın diyorum. En iyisi Almanya o konuda ya.
Evet arkadaşlar, Buse uyudu. Kıyamam, 3 saatlik uykuyla duruyordu zaten. Çok güzel.
Bir benzin alacağız. Otobanda biraz fiyatlar pahalıydı. 3 saat yolumuz var. 280 kilometre daha gideceğiz.
Ben anlamadım. Şu an ben de bilmiyorum.
Veli bir merhaba de ya. Sen hiç konuşmadın.
Merhaba. Merhaba. Sadece merhaba diyebiliyorum. Bunu çevirmemiz lazım bu arada.
Uyandı.
Böyle dolduruyoruz. Bilmeyenler için.
Evet. Herkes kendi işini kendi yapıyor
Basıyorum abi.
Aynen.
arkadaşlar.
Ne oldu aşkım, sen çözerdin.
Sıcağım bir saniye.
Niye çözemedin ya?
Aşkım dilini anlamadık.
Fransızcayı da çözerdin aşkım. <laughs> Ay Fransızca mı bu arada? Ne alaka?
Evet.
Söyleyince garip geldi cümle.
Belçika'da 3 dil konuşuluyor.
Ha, evet, böyle bilgileri ver bize.
Aynen. Tabii.
<laughs>
Belçika'da 3 dil konuşuluyor. Kısmi Fransızca, Flemenkçe, bazı kısımlarında da Almanca diye biliyorum ben.
Belçika zaten çok küçük bir yer. Demek ki bu üçünün birleşiminden oluşuyor. Asıl Belçikalılar yok yani burada benim anladığım. O zaman.
Onun net bir şey söyleyemem o konuda. Bence vardır.
Ya çok güzel.
Ne o?
Mahalle.
1,5 saat yolumuz kaldı.
Buradan gidecek. Ha şura.
Şimdi bir benzinlikte daha durduk. Mola verdik.
Nasıl gireceğim?
Eğer elektrikli şarj yapabilirsek arabayı şarja takacağız. Nasıl gidiyor aşkım yolculuk?
Aşkım yolculuk çok güzel.
Evet.
Hyundai Tucson çok beğendim. Ama çok yakıyor abi. 8,5 litre yakıyor araba.
Aşırı heyecanlıyım. Aşırı. Paris'e gidiyoruz ama şöyle bir şey var. Güneş vardı az önce. Burada yağmur var. Şansımıza. Ne diyeyim bilmiyorum.
Ha yakaladı.
Tuttum sizi. İnşallah yağmur falan yağmaz. Biz çünkü tişörtlerimizle ıslanmak istemeyiz değil mi Furkan?
Aynen.
Bir de bugün bizim
Allah'tan geliyor yani, yapacak bir şey yok.
bir etkinliğimiz var. Bakalım. O da hava güzel olması lazım onun için.
Aa, bugün değil mi o? Saati fark ediyor muydu onun?
Hayır, akşam 10'a kadar.
İyi.
İzleyin görün ne olduğunu merak ediyorsanız. <laughs>
Belki de yapamayacağız arkadaşlar.
Artı olanlar.
Çok yanlış. Çok yanlış.
Çok doğruyum. Yapar mısın?
Aşkım bak.
Ben katılıyorum bu arada.
O birdeki hayır
Bu şarj kartı
Evet
ya.
bak ödemek için bir
aşkım.
Canım benim birdeki ikideki değil.
bunun aylık
Ya bu doluysa adam buraya yanaşıyor. Bunu arabasına takıyor.
İngilizce ben anlamam.
İngilizce lazım.
5 tane cahil.
Hiç araba şarj etmemişiz daha önce.
Ben de bir saydım 5 miyiz diye.
Hayatlar.
O daha da büyük.
<laughs>
5 saattir arabada beraberiz 5 miyiz diye saydım. İştik o zaman.
<laughs> Bunlar deplasman taraftarı.
Ne oldu?
Sen dedin ya 60 kilometre yola falan filan.
He. 50 kilometre 1 saat 10 dakika gösteriyor abi. 50 kilometre normal 20 dakikalık yol.
Ne oldu anlatın.
Paris Saint Germain'in maçı vardır bugün muhtemelen.
He. Bak var mı?
Ha, ben anlatıyor muyum şu anda?
Evet.
Sen anlatıyorsun evet.
<laughs>
Bir baksana var mı hakikaten?
Bak ben ona bakıyorum şu anda.
Bakıyor musun?
Çeyrek geçe Paris Saint Germain Lens ile maç yapacak.
Bunlar Lens taraftarı.
Aynen. Bildin ha?
Buse bilmiş.
Benim
Bildi.
Vallahi Buse bilmiş.
teyzelerim
Numaracı Pelin.
<laughs>
Bak ya dikkat edin.
Takip edin.
Takip edin.
Ha. Bunu beklemiyordum.
Çeksene abi.
Beklemiyordum.
Biz kendi insanımıza pis diyorduk da bak Fransızlar da böyle poşetlerini, sigara paketlerini yol kenarına atıvermişler. Biz şimdi kırmızı ışıkta bekliyoruz. Yeşil yandı.
Yavaş gidecek. Bakacağız bakacağız.
Zaten mini ya.
Kesin Türktür onları yapan.
Bekliyoruz onu. Aa.
Şaka.
Şakacı.
Bırak geleyim.
40 dakikacık kaldı.
Geldik 44 dakika.
Abi 8 kilometreye 43 dakika diyor, çıldıracağım.
Şu an Fransa'nın şeyini yapıyorsun. Arabanın sunroof yok.
Oksijen!
Aa, ulan bir şehir içinde cam açalım harbiden ya biraz.
Bir Fransa havası gelsin.
Oh, bok kokuyor ya.
Sunroof yok, sunroof.
Oh. <laughs>
Avrupa'nın Türkiye'si.
Neden?
Trafik aynı Türkiye. Aynı pislik, aynı tavırlar, aynı trafik kuralları.
Evet şu an keşke
Bak Hollanda'da hiç kural çiğneyen bir insan görmedik şimdiye kadar. Ne hızlı gidenini gördük, ne sollamada insanlara böyle tehlikeli hareketler yapanı gördük.
kapatıyorlar.
Burada millet birbirinin üstüne çıkıyor. Az önce üstüne çıktı yani arabanın. Fransa'ya girer girmez 130 km hız vardı.
Şimdi bana iyi oldu ya.
150-160 yanımızdan vızır vızır geçtiler.
Yemin ediyorum modum değişti ya.
Şeyde Hollanda'da 100 kilometreye geçen bir kişi yoktu, bir kişi.
Aynen aynen.
Sol şerit bomboş.
O sıkıntıymış.
Oğlum biraz hızlı la.
Otobüs.
Ay, ay.
Furkan.
Bana yeşil yanıyordu ama.
Çabuk.
Furkan biraz hızlı geçsene.
Oha.
Abi adam vardı. Otobüsü görmedim ki.
Şimdi orada sıkıntılar olabiliyor bazı kurallarda.
Otobüs üstümüze uçtu.
He?
Şimdi sola dönerken o sağa daha yakın ya bizim döneceğimiz yola.
Evet.
Mecbur onlara yol vermek zorundayız galiba.
Allah Allah.
Aynen.
Ama yeşil yanıyordu, ben de geçtim. Üstümüze çıkacaktı az da manyak.
Okey ben.
Sokakları göstereyim.
Neyse şimdi herkes uyanmaya başladı yavaş yavaş.
Herkes mi şimdi şey oldu.
Herkes bir ciddiye almaya başladı hayatı.
Ay neyse yine yol görüyoruz artık.
Abi hiç yabancılık çekmiyorum ya.
Evet çok
Yaser sürsün.
Hiç yabancı.
<laughs>
Yani.
Paris sokaklarında gezdiriyorum. Daha ne?
Ben de.
Arabayla geziyorsunuz işte.
Geldik sonunda.
Şimdi ticket diyor, badge diyor.
Saat 4'ü 25 geçiyor.
15 dakikası 1,5 euro diyor galiba.
Normal ticket mi alayım şimdi? Paris sokaklarındayız, yürüyoruz. Karımın tersinde kaldım. Böyle daha iyi oldu sanki.
Arabamızı otoparka bıraktık.
Çalışmalar var. Aynen. Şimdi yemek yiyeceğimiz yere gidiyoruz. Yemek yemek için bir 10-15 dakikalık bir yürüme mesafesindeydi. Paris'in ortasında, tam göbeğinde bir tane otoparka bıraktık. Biraz pahalı ama git gelle uğraşmayalım dedik. Metroya para vereceğimize yürürüz dedik. Saati 1,5, 15 dakikası 1,5 euro. Saat 6 euroya denk geliyor. İşte 10 saat falan duracağız. Günlüğü de 50 euroydu. Öyle hemen hemen aynı paraya denk gelecek. Belki daha erken çıkarsak daha az öderiz diye öyle bıraktık. Şimdi geziyoruz.
Yemek yediğimiz yerde görüşürüz bence.
Aynen 5 dakika şey yapalım. Şöyle sokakları gösterir Hatice size. Fransa Türkiye'ye biraz daha benziyor. Bunu konuştuk arkadaşlarımızla aramızda. Size de anlatırız. Kalın bir iyice gözlemleyelim. Bura hakkında görüşlerimizi videonun sonunda dinlersiniz.
Bouillon de Cartier'e geldik. Doğru söyledim acaba? Chartier, Cartier, Bouillon. Geldik. Benim sıra bekliyoruz.
Sıra bekliyoruz. 5 kişilik yer varmış. Sıranın önüne geçtik. Şu an direkt gidiyoruz. Çok iyi.
Ne yazdığını anlamadım.
Siparişimizi buraya yazdılar.
Seninkini yazdığına emin misin abi? Sen ne söyledin? Yokmuş.
Bizim buraya gelme sebebimiz bir tane yemekti ama o yokmuş şu an burada.
Kimse yorumlara öyle bir şey bahsetmemiş ama hani dense ki her günün farklı menüsü var ona göre çıkıyor diye.
<laughs>
Öyle bir şey yazmıyordu yani.
Evet. O istediğimiz yemeği yemek için o zaman başka bir yere gitmemiz lazım. Orada da biraz daha pahalı.
Başka yere gitti, orada da yeriz. Olsun, önemi yok.
Neyse bakalım.
Farklı bir şey söyledik. Ne gelecek bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok ne geleceğine dair.
Valla evet, gaza geldik. Sen söyleyeceğiz aynı şey.
Abi o dili söyle, dana dilini söyleyecek.
Bu arada burası bayağı uygun fiyatlı. Yemeğimize bakın.
Ne ulan?
Annem yapsa yemem şu yemeği. <laughs> Sizin yemeğiniz daha güzel gözüküyor.
Abi söyledik çünkü.
Ben ördek denemek istiyorum.
Dene.
Tamam. Ördek yiyorum arkadaşlar.
Al bak.
Tadı çok güzelmiş. Türk bir çalışan varmış. İsmi Hakan'mış. Onu sordu. Bugün burada mıymış Hakan Bey?
Onu sormadım.
<laughs>
Türkçe biliyor mu diye sordum. O da arkadaşım var. Bir iki kelime biliyor bir şey demiş. Tamam dedi ya. Biz üçüncü yiyeceğiz.
Arkadaşlar geldi. Bir gösterebilir miyim önce?
Yerse birisi yiyecek diye.
Bakın.
Dur bekle, ben de çekeyim.
Durun şöyle. Bu arada kızın yediği daha güzel gözüküyordu. Bu biraz çirkin duruyor. Yalan söylemeyeceğim. Deniyorum. Hazır mısınız?
Oğlum çok çirkin duruyor be.
Yemeyin kardeşim, yemeyin.
Abi bu yenmez ya.
Yemeyin.
Ben yiyorum. Hazır mısınız?
Çok çirkin ya.
Nasıl yiyorsun?
Şimdi bunu var ya, annelerim görecek, diyecek ki sen evde fasulye yemiyorsun, bunu yiyorsun.
Nasıl sen hüpleteceksin mi?
Sürekli böcek.
Haklılar bu arada.
Fasulye neden ya? Fasulyeye mi benziyor falan?
Yok. Fasulye, patlıcan, sebze hiç yemedik.
Ha, evet, tamam.
İçindeki sos mu kendi mi? Yani kendisi.
Soslamışlar.
Aa ulan işin kötü. Neyse artık çatalı bölüşeceğiz ya.
Bir şey olmaz, bölüşürüz.
Ya.
<laughs> Yani.
Düşünmeyeceğim, yiyeceğim. Aşırı lezzetli.
Ver bakayım, ver, heyecanlandım, ver.
Hiç inandım.
Furkan.
İlk kez deniyorum. Bakalım nasıl bir şeymiş. Çıkarsa içinden.
Biraz zor çıkıyor evet.
Gerçi çıkmayacak gibi duruyor.
İnşallah.
Kokusu güzel ha. İyi abi.
Bayağı iyi.
Açmayacağım.
Çok merak ettim ya.
Denemeyin, denemeyin. Denemeyin.
Deneyeceğim.
Değil mi?
Çok kötü.
Versene ona mikrofonu.
Bence gayet iyi.
Oğlum ben deneyeceğim la.
Gayet güzel. Tadı neye benziyor bilmiyorum şu an. Tam bir şey
Ben bilmiyorum ama çok lezzetli.
Tekte çıkarttım.
tanıdık ama biraz.
Süpersin. At ağzına.
Kusma bak sonra.
Oğlum iyi la.
Çok iyi değil mi?
Bak ya.
İyi abi, yenir.
He?
Yenir, yenir.
Furki ciğer la
Yenir.
Abi görüntüsü çok kötü ya.
ciğer.
Hangisini yediniz, hangisini yemediniz ya? Bu yenilecek bir şey değil ya.
Yenilecek bir şey abi.
Hadi aşkım. Bence de bu arada.
Ben şahsen muhtemelen her gittiğim yerde biranın, şarabın yanında falan bundan sipariş ederim.
Aşkım. Ciğer gibi yumuşak etimsi değişik bir tadı var.
Bence güzel.
Güzel.
Çıkmıyor abi bu.
Çıkar çıkar.
Beni yeme diyor. Oha çok büyük, ben bunu yemem.
Oo, seninki de büyükmüş ha.
Furkan'ınki büyükmüş.
Getir aşkım, ısını sen ye.
Ver ver ver.
Götür.
Ben mi yiyeyim?
Ha.
Vallahi.
Abi bir tane kalsın bu sene deneyeceğim.
<laughs>
Of, ilk kez yiyormuşum gibi. Çok iyi. Harbi çok iyi.
Aşkım dene.
Görüntü sonra rahatsız etti değil mi?
Mide bulandırıcı bir şey hakikaten ya.
Ha, her seferinde de büyük geliyor bu adama ya.
Furki.
Tadı hakikaten güzel. <laughs>
Kalmadı zaten.
Ben bir tane daha var şunda.
Bir tane var.
Açmak zorunda mıyım bunu? Bana da en büyüğü denk gelir.
Hayır açma.
Niye bana zorla yediriyorsunuz abi bunu?
Herkes denedi. Sen de denemen gerekiyor. Çok iyiydi.
Bayağı iyiymiş ya. Hoşuma hep yemekler harbiden.
Evet.
Sümüklü böcek de yenmez ki. Anasını satayım ya.
Peçete mi istiyorsun?
Kabul et, çok güzel.
Kötü diyemezsin diye düşünüyorum ama senlik değil mi?
Cidden mi?
Ama beğenmeyen tek insan.
Tamam, olabilir, olabilir, olabilir.
Aa, evet olabilir. 5'te 1. Yine de yediğin için tebrik ederim Buse. Çak.
Dışarı çıkınca su falan alırız.
En azından artık salyangoz sevmiyorum diyebilirsin.
Abi ben size şöyle söyleyeyim.
Surata bakın. <laughs> Bu arada evet.
Yalan değil. O kadar güzel değildi bu arada.
Bir söyleyeyim mi?
Hayır ya, bence bayağı güzeldi.
Bence gayet güzel.
Çiğnemedim zaten. Bir kere çiğneyip yuttum, yoksa kusardım.
Şu binaların bir güzelliğini göstermek istedim. Bakın sıradan bir şey. Ama ne kadar hoş. Furkan'ın yürüyüşü.
Dayı gibi.
Şimdi şöyle bir karar verdik. Bizim buradan Eyfel'e gitmemiz biraz zor olacaktı. Hepimizin tren biletini falan topladığımız zaman oraya arabayı götürüp oradaki bir otoparka bırakmak daha mantıklı geldi.
Bir de şöyle bir avantajımız olacak aşkım. Biz şimdi buradan çıktık, Eyfel'e gidiyoruz ya. Bu aradaki yarım saatte otoparkta olmadığı için araba. Hatta geri dönüşte bir yarım saat. Bir saatte otopark ücreti daha ucuz olacak.
Böyle küçük hesaplar peşindeyiz arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki 1 euro 50 TL falan. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok abi.
O yüzden kanalımıza abone olup bize destek olabilirsiniz.
Daha çok gezelim.
Daha çok gezelim biz de. Eyfel'i gördüm ilk defa.
Eyfel diye bir de bağırdın. Çektin mi onu?
Hayır.
Ablam Türk bak, ablam Türk. Bak bu abla Türk.
Cam açık. İnsanlar karşı Eyfel diye bağırıyor. Hepsini getiriyoruz o zaman.
<laughs> Arkadaşlar inanmıyorum.
Oha!
Oğlum dediklerim
Oha!
adamlar
Muhteşem.
Kocamanmış ya.
yapmış be.
Şoktayım. Bu ne? Yuh, böyle bir şey beklemiyordum.
Ben de beklemiyordum bu arada.
Ben de beklemiyordum.
Şoktayım şu anda arkadaşlar.
Reis satmayabilirmiş.
Böyle bir şey beklemiyordum. Çok iyi. Bakın, Eyfel ve biz.
Tamam abi, bu ne sinir ya.
Walking Dead gibi.
Arabayı otoparka bıraktık. Otopark bomboş ve Eyfel'in dibindeyiz.
Dibinde yani. Ayağının altında otopark neredeyse ve bomboş. Şok olduk.
Gelince arabayı buluruz umarım.
Korkmayın.
Ve mesela az önce bıraktığımız yerden daha ucuz.
Evet. Çok enteresan.
1.30 muydu saat?
1.30.
1.30.
Siz de eğer araba kiralayacaksanız hiç korkmayın. Eyfel'in dibine gelin. Burada otoparka park edin.
Bence dönüşte bunu söyle.
Otopark şeyinmiş, otelinmiş.
En altında işte böyle geliriz.
Bakın bu ne?
Çok iyi ya.
Bu ne? Ağzımız açık kaldı.
Kule. Abi bu asansörde bitmez ha.
İnanmıyorum.
Çık çık çık.
Ben de kendimi çekeceğim. Ne oğlum?
Furkan yine esniyor.
Sana fotoğraf çekmeyeceğim.
Eyfel'deyiz. Hatice'mle benim azıcık kafamızın yarısı çıkıyor.
Çok güzel. Böyle bir şey olamaz.
Eyfel'in tamamı açı çok güzel.
Mükemmel bir açı. Eyfel'le böyle bir açı arkadaşlar.
Yani Eyfel'in dibindeyiz. Şimdi karşısına geçeceğiz. Karşısına güzel fotoğraflar çekineceğiz.
Bayıldım. Gerçekten daha önce hiç bu kadar etkilendiğim bir yapı olmamıştı.
Yani ben bu kadar büyük beklemiyordum bu arada.
Evet, ben şok oldum.
Unutmuş. Yani aklımın ucundan geçtim. Tam büyük olduğunu biliyorduk da. Bu kadar mı büyük yani?
Mükemmel. Yani iyi ki geldik ya. İyi ki geldik gerçekten.
Bu arada hala aklım almıyor niye yaptıklarını ve nasıl yaptıklarını.
Şuna bakın. Kocaman. Çok güzel.
Müthiş bir şey ya.
Lütfen.
Anlayan yorumlara yazsın. Abi bu böyle bir şey niye İngilizce yazmıyorsunuz böyle bir yerde mekanı? Geliyorlar geliyorlar. Niye İngilizce yazmıyorsunuz? Ben ne bileyim Fransızca. İnsan İngilizce yazar ya. Yok vallahi yazmıyor.
Bayıldım.
Gerçekten beğendim.
Beğendin mi?
Nadir nadir şeyleri beğenirim.
Hani satıyordun?
Sesi duyulmuyor olabilir.
Beğendim. Neyse RT'ye satmayabilir bunu.
Satmayabilir mi?
He. Ne oğlum kapayın. Bir şey almasınlar şimdi dur.
Bir şey yok oğlum sen bu arkadaş Yaser Türk TC'sinde yazıyor.
Ekrem abiyle yan yana yatmayalım şimdi durduk yere.
<laughs> Altta ekleyeceğim TC'sini.
English. English vatandaş.
İngiliz vatandaşıymış.
Let's go. İki tane tamam.
3 tanesi 8 diyor.
İki tane 15.
Bu Hatice. Bu da gördüğü.
Bu geldiğimiz yerin ismini yazacağım şuraya, sokağın adını. Buraya kesinlikle gelin, fotoğraf çekinin. Eyfel'in dibinden çekilmektense burada çekilmek daha güzel. Fotoğraflar çok daha güzel çıkıyor. Zaten şöyle göstereyim, bir sürü insan burada fotoğraf çekiniyor. Açıya bakın. İnanılmaz iyi.
Müthiş.
Furkan fotoğrafçı kimliği ortaya çıktı. Bakın. Işıklar yanınca da ayrı bir güzel oldu Eyfel ya. Gerçekten bayıldım. Şimdi etkinliğimize gidiyoruz.
Bir elini arkasına at kızın.
Bye bye.
Sokağın adı neydi hatırlamıyorum. Hatice yazar alta. Dur. Önce bir şunu göstereyim. Öyle bir yerde yürüyoruz. Eyfel'i güzel gören bir sokak bulmuş Hatice. Şeyden, TikTok'tan. Oraya gittik. Bayağı bir merdiven falan çıktık. Geç bayağı dedim mi? 10-15 tane merdiven falan çıktık yani. <clears throat> Oraya çıktık. Orada böyle güzel fotoğraflar çekildik. Bir de böyle akşam hava karardıktan sonra Eyfel'in ışıkları yandı. Bizim oradaki sokağın ışıkları yandı falan. Hava kararmadan önce bu kadar güzel çıkmıyordu fotoğraflar. Hava kararınca biz korkuyorduk yani. Hava kararınca fotoğraf çekemeyeceğiz, geç kaldık buraya falan filan diye. Ama iyi ki böyle akşam saatlerinde gelmişiz. Tavsiye ederiz. <clears throat> Akşam saatlerinde geldiğin zaman böyle Eyfel'in ışıkları yanıyor, bizim o sokağın ışıkları yanıyor, bize ışık oluyor. Arkada Eyfel çok güzel çıkıyor falan. Böyle çok güzel pozlar verebildik. Allah dur, yanlış yola girdim.
Sen ne anlatıyorsun? Bıdır bıdır bıdır. Benim kocam ne anlatıyor size?
Vlogger oldum. Koş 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 koş.
Aferin aşkım.
Öyle. Orayı Hatice yazar size. Gidin ama böyle akşamüstü gidin. Hava kararınca Eyfel'in ışıklarıyla falan çok güzel pozlar çıkıyor. Şey söylemeyi unuttum. Şimdi kanal turu yapacağız. Sen Nehri'nde bota bineceğiz.
Evet geldik. Sırayla alıyorlar.
Lan sağ yürüyor, solda yürümüyor yani. Hep yanlış yere, hep yanlış yere çekiyoruz ya.
Sandık.
QR kodları fena lazım olacak galiba.
Aşkım şeyi aç, biletleri aç. Bak.
Veli nerede?
Bir tane kadın çok tatlıydı, dedi ki işte orada 2 kişilik yer var, hemen gidin falan dedi bize.
Aynen.
Oo.
Ha, tam çekiyordum.
Ben yere oturdum çünkü yer bulamadık. Bu gemiye son binenlerdeniz.
Le pont del Alma, que se situe à proximité du tunnel où la princesse de Galles Diana a été blessée mortellement en 1997.
Son binenlerden olduğumuz için yer yok. Şöyle göstereyim bak. Şöyle insanların ayaklarını bastığı yere oturmuş bulunmaktayız.
La flamme de la liberté que vous voyez à gauche est devenue spontanément alliée vers le Kilimar pour les admirateurs de l'art français.
Yaser, ben ve Veli. Kızlar iki kişilik yer buldular. Yukarı oturdular. O arkada da Eyfel 10 numara gözüküyor. Biz neredeyiz? Biz şu an Sen Nehri'nde bir teknenin içerisindeyiz.
In front of us, the Alma Bridge. This bridge is close to the tunnel where Diana, Princess of Wales, was involved in a fatal car crash in 1997.
Burada bot. Bot mu oluyor? Tekne mi oluyor? Ne oluyor la bu? Bot mu oluyor?
Tekne.
Bot.
The Queen of Liberty on your left has become an unofficial.
Botun içerisindeyiz. Bota bindik.
Delante de nosotros el Puente del Alma, que se encuentra cerca del túnel donde Diana, princesa de Gales, falleció en 1997.
Guide'la bir tane Fransızca ve İngilizce anlatan bir guide'ımız var. Bize Fransa'yı anlatıyor. Geziyoruz.
La
Ya oğlum niye döndürüp döndürüp duruyorsun lan?
Hoşuma gidiyor.
Bak şimdi.
Nasıl bir anda ışık yaptın lan?
Evet aşkım anlat.
Çok mutluyum. Her şey çok güzel. İyi ki buraya geldik.
Ne görüyoruz?
Particularly Impressionist painting.
Sizin için bir sürpriz hazırladık.
Ama sadece abone olursanız bu sürprizi görebilirsiniz.
Abone olmanız için şu an bir dakikanız var. Bir dakika sonra sürprizimizi şey yapıyoruz. Bekliyoruz şu an.
Evet. Bir dakika boyunca bekleyeceğiz. Videoyu beğenin aynı zamanda bir de. Yorum yapın.
Çok uğraştık bu sürpriz için. Çok insan araya soktuk.
Lütfen. Evet.
Konsolosluktan büyükelçiliğe, ta Cumhurbaşkanlığına kadar gittik.
Bu arada. Evet.
Yapamayız dediler. Olmaz dediler. Yapın dedik. Yalvardık. Rüşvetler verdik. Tamam bunları almadılar. Yapmadılar. Yapmayız dediler. Ondan sonra artık Fransa Cumhurbaşkanı'na kadar çıktık. O iyi dedi, neyse dedi. O rüşvet aldı birazcık.
Rüşvet almadılar. Sadece bizim ricamızı kıramadılar o yüzden.
İyi hadi sizi kırmayalım yapalım dediler.
O yüzden biz de size bu sürprizimizi göstereceğiz.
Oldunuz mu abone?
Bence olmuşlardır.
Hazır mısınız?
Ben şöyle yapayım. Sürprizimiz gelsin. Tamam mı?
Onu nasıl tek getireceksin aşkım? Biraz daha Eyfel'i çek ama. Biraz çapraz tut da Eyfel çıksın. Ha? Hazır mısınız? Oldunuz mu?
3,
3, 2, 1 falan bilemeyiz onu.
2,
Biz saat verdik. Tam dediğimiz saatte yaparlarsa.
1, 0.
Oley!
Sürprizimiz.
Sizin için de.
Buraya geldik. Tam Eyfel'in orada. Oturuyoruz. 2 tane pizza sipariş verdik.
Yani.
Furkan'ın uykusu gelmiş.
Ne oldu ya, saat daha kaç?
Mikrofon çalışmıyor.
Evet.
He?
Daha saat kaç?
Olsun canım. Şimdi oturunca ağırlık çöktü. Birazdan kendime gelirim.
Bu da ben. Furkan. Ye hadi. Çok tatlısın.
Ne?